Mourinho Fenerbahçe'nin geçen sezon oynadığı tüm maçları izlemiş. Analizlerini çıkarmış. Ertuğrul Karanlık'la yollar ayrıldı. Fenerbahçe'nin yeni kulüp doktoru da şu anda Topuk Yaylası tesislerinde görevine başladı. Fenerbahçe ilgileniyordu oyuncuyla ama bence transferi çok zor. Oldukça zor. Yeni sezonda bu sıkıntıyı yaşamak istemiyor ve orta sahaya da bir transfer yapmayı planlıyor. Bu isimler ise Öylong ve Fofana isimleri. Şu anda gözde isimlerden biri olacak yeni sezonda. Onun da takımda kalmasını istiyor Mourinho.
İrfan 25 muhabire hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Nasılsın abi?
İyi, güzel dinlendik, tatil yaptık.
Bayram nasıl geçti, iyi miydi?
Güzel geçti bayram.
İyi abi, sevindim senin adına. Biz çalıştık. Yapacak bir şey yok.
Seni daha sonra çıkaracağız bu sefer. <laughs>
İnşallah. Abi Fenerbahçe top başı yaptı. Mourinho Topuk Yaylası'nda antrenmanda takımın başındaydı. Mourinho'nun Topuk Yaylası'nda oyuncularla alakalı, takımla alakalı ilk izlenimleri neler, antrenmanlar nasıl ilerliyor, senden biraz bilgi alalım.
Şöyle söyleyeyim. Bir kere Mourinho'yla tabii antrenmanlar oldukça sert, istekli geçiyor futbolcular. Mourinho'nun gözüne girebilmek için yoğun tempoda çalışıyorlar. Tabii şu var, Mourinho'nun diğer teknik adamlardan farklı olarak 5 tane yardımcısı var biliyorsunuz. 5 yardımcısı da saha içerisinde yer alıyorlar antrenman sırasında. Sahayı bir parselliyorlar ve sahanın her yerinde Mourinho ile birlikte futbolculara komut veriyorlar. Zaman zaman işte her yardımcısından sesler yükseliyor. İşte top terse top at, kontrol et, hızlı oyna, işte hata yapan oyuncularını uyarıyorlar. Diğer teknik adamlar farklı olarak tüm yardımcıları da Mourinho ile birlikte saha içerisinde oyuncularla birebir temas halindeler. Onu söyleyelim. Tabii burada çalışma sırasında sürekli oyunculara komut veriyorlar. Pas, hareket, kalite, terse top at, şut at gibi komutlarda bulunuyorlar. Tabii Mourinho oyuncularından özellikle saha yerleşimi konusunda oyuncularını uyardığını gördük antrenmanlarda. Kendi pozisyonlarını kaybetmemeleri gerektiğini vurguluyor. Oyuncularından hız istiyor, hızlı olmalarını ve hızlı düşünmelerini istiyor. Özellikle dar alanda pas çalışmaları sırasında yoğun pres altında dar alandan çabuk çıkmalarını istiyor oyuncuların. Bu antrenmanda bunu sık sık çalıştığını görüyoruz ve oyuncuların da pozisyonunuzu koruyun, arkada boşluk bırakmayın ifadesini kullandığını biliyoruz. Yine geçen antrenmanda şu vardı, bunu dikkat ettim. Hepiniz yüksek pres ve enerjiyle oynamaya çalışıyorsunuz ve yapmayın diyor. Ben sizden dinamik oyun istemiyorum şu anda. Sadece pozisyonunuzu koruyun. Yüksek enerjiyle oynayalım derken arkada çok boşluk bırakıyorsunuz. Buna konsantre olun ifadesini kullanıyor.
Daha sakin bir oyun mu istiyor yani?
Yok, şöyle söyleyeyim, yani şu anda diyor antrenman esnasında pozisyonun yerleşimi konusunda oyuncuların hata yapmasını istemiyor.
Hı hı.
Her oyuncunun pozisyonunu korumasını istiyor.
Ve pozisyon konusunda hata yaptığı zaman da arkada boşluk bıraktıklarını, dolayısıyla da bunun da pozisyona neden olduğunu söylüyor. Ve mesela Foti var, Mourinho'nun yardımcısı. Mourinho'nun yardımcısı da mesela o saha içerisinde oyuncularla birebir temas halinde. O da çalışma sırasında sık sık antrenmanı durduruyor ve Fenerbahçe çok gol yedi. Fenerbahçe bu kadar gol yemez. Bu yıl yemeyeceğiz ifadesiyle oyuncularını uyarıyor ve pozisyonlarını kaybetmemeleri gerektiğini söylüyor. Ve işte pozisyon top kapma, antrenmanda ön alan pres çalışması yapılırken de çalışmayı durdurdu Mourinho ve topu kaptırdınız, yardım koşusuna gelmediniz, yanlış koşu yaptınız, önde kalıyorsunuz. O yüzden geçen sene çok gol yedik ifadesini kullanıyor. Yani yanlış koşu yaptınız, önde kaldınız, pozisyonunuzu kaybettiniz. O yüzden geçen sene çok gol yedik ifadesini kullanıyor. Ya bak yediniz demiyor, yedik diyor. Demek ki Mourinho tüm Fenerbahçe'nin geçen sezon oynadığı tüm maçları izlemiş.
Evet.
Analizlerini çıkarmış ve Fenerbahçe'nin nerede hata yaptığını, nasıl hata yaptığını görmüş ve bu konuda da en büyük önceliği pozisyon yerleşimi konusuna önem veriyor ve antrenmanlarda özellikle pozisyon yerleşimi konusunda ve geçiş hücumları konusunda, geçiş hücumlarında hızlı olmaları konusunda oyuncularını uyarıyor. Emre Mor'la yakından ilgileniyor. Onunla oyuncuya neler yapması gerektiğini anlatıyor. Kalecilerle yakından ilgileniyor. Kalecilerin antrenman görüntülerinde de bu mevcut. Kalecilerle özellikle pas çalışmaları sırasında, şut çalışmaları sırasında onlar neler yapmaları gerektiğini anlatıyoruz. Oyuncuların özellikle kalecinin de ayağa pas konusunda daha iyi olmalarını söylediğini biliyoruz Mourinho'nun. Aynı zamanda ilk antrenmanda izlenimimiz de şu. Basın mensuplarına gayet yakından ilgi gösterdi. İlk antrenmanda basın mensuplarının yanına gitti. Onlarla tek tek tokalaştı. Onlara hal ve hatırlarını sordu. Basına açık antrenmanlarda da taraftarlara yakın ilgi gösterdi. Onların yanına gidip her antrenman sonrası onların yanına gidip onlarla fotoğraf çektirdi. Formalarını imzaladı. Fenerbahçe'de antrenman gayet iyi gidiyor. Tabii bu antrenmanlar, yani bu Topuk Yaylası kampı sonrası işte Fenerbahçe'de bazı oyuncular elenecek. Ama şunu söyleyelim, işte ben Mourinho'dan şunu bekliyorum. Vitor Pereira döneminde Osayi Samuel ve Ferdi Kadıoğlu'nun, mesela Ferdi Kadıoğlu'nun sol bek oynamasına Vitor Pereira neden oldu.
Evet.
Osayi Samuel'den sağ bek yaptı Vitor Pereira. Jesus döneminde Jesus kimsenin belki gündeminde olmayan İsmail Yüksek'i Türk futboluna ve Fenerbahçe'ye kazandırdı.
Doğru.
Şimdi Mourinho ile beraber Fenerbahçe Topuk Yaylası genç oyuncular var. Altyapıdan kadroya dahil edilen.
Kim bunlar?
Kiralıktan dönen oyuncular var. Bora Aydınlık var. Geçen sene işte Çağrı Fedai var. 17 yaşında altyapıda golcü oyuncu. Yiğit var, stoper. Emir Ortakaya var. Bir önceki sezon Göztepe'de oynadı. Geçen sezon Kocaeli'nde kiralık olarak forma oynadı. Fenerbahçe'ye döndü. Yani ben Mourinho'dan da tıpkı Jesus ve Vitor Pereira gibi bir dokunuş bekliyorum açıkçası. Yani oradan da bazı oyuncuların mesela bir ya da iki oyuncunun bu sezon üzerinde İsmail Yüksek gibi çıkacağını düşünüyorum.
Peki abi, transferlere geleceğim. Herkesin de merak ettiği konu orası ama öncelikle bir de sağlık heyetini sormak istiyorum sana.
Evet.
Sağlık heyeti değişti. Bunun detaylarını senden öğrenebilir miyiz?
Ertuğrul Karanlık'la yollar ayrıldı. Fenerbahçe'nin yeni kulüp doktoru da şu anda Topuk Yaylası tesislerinde görevine başladı. Fenerbahçe bir sağlık heyeti oluşturdu. Sayın Ali Koç da seçim sürecinde ifade etmişti.
Bu sağlık heyetinin başında bir profesör yer alacak. Yer alıyor. İsmini şimdi hatırlattım ama onun öncülüğünde bir sağlık heyeti oluştu. Bu sağlık heyeti içerisinde yabancı doktorlar da mevcut olacak ve evet Tahsin Bey, Profesör Doktor Tahsin Bey, onun başkanlığında bir sağlık heyeti oluşturuldu ve bu sağlık heyeti futbolcuların sakatlıkları kendisine sorulacak, orada konsülte edilecek ve yabancı doktorlar da bu sağlık heyetinde yer alacak.
Tahsin Bey olabilir mi?
Ama şu andaki mevcut kulüp doktoru da Topuk Yaylası'nda takımla birlikte çalışmalara başladı. Ertuğrul Karanlık'la yollar ayrıldı.
Yeni sağlık heyetinin yapmış olduğu çalışmalarla önümüz sezonda eğer yine Allah korusun bu seneki gibi sakatlıklar olursa herhalde Ertuğrul Karanlık da temize çıkmış sayılır mı? Ne diyorsun?
Bekleyip göreceğiz ama şimdi çok tecrübeli bir teknik heyeti var, onu söyleyeyim.
Evet. Hı hı.
Şimdi sadece Mourinho'nun 5 tane yardımcısıyla birlikte geldi ve uzun yıllardır birlikte çalıştığı isimler bunlar.
Evet.
Bazıları teknik direktörlük de yapmışlar. Yani kendisi kadar tecrübeli bir teknik heyete sahip Fenerbahçe. Az önce de bahsettim, yardımcıların hepsi sahanın içerisinde yer alıyorlar. Dolayısıyla daha tecrübeli bir teknik heyet, daha iyi bir sağlık heyeti mevcut şu anda Fenerbahçe'de. Bu anlamda ben geçen sezon yaşanan sıkıntıların çok fazla yaşanacağını düşünmüyorum.
Peki abi yavaş yavaş transfere geçelim. Öncelikle forvet, santrafor transferine gireceğim. Lukaku ismi çok konuşuldu ki başka takımla anlaştığı açıklandı diye biliyorum. Yani çok yüksek ihtimalle.
Şöyle söyleyeyim, halen o görüşmeler devam ediyor Muzaffer.
Fenerbahçe ile mi?
Hayır. Diğer seninle anlaştı. Milan La Gazzetta dello Sport'ta çıktı.
Milan sanırım. Evet.
Milan anlaştı ama Milan'la henüz daha anlaşma sağlanmadı.
Milan. Hı hı.
Çünkü Chelsea oyuncuyu bonservisiyle satmayı planlıyor ve istediği bonservis bedeli de yaklaşık 25-30 milyon euro bandında. Milan oyuncuyu kiralık olarak kadroya katmak istiyor. Diğer taraftan ise Conte'nin çalıştırdığı Napoli Lukaku'yu transfer etmek istiyor ve Conte Osimhen'i Napoli bonservisiyle satmayı planlıyor.
Hı hı.
Bu sezon Osimhen Napoli'de önemli bir performans ortaya koymuştu ve Avrupa'nın dev ekipleri Osimhen'i transfer etmek istiyor. Eğer Osimhen'i satılırsa da Conte'nin transfer listesinin ilk sırasında Lukaku yer alıyor. Fenerbahçe ilgileniyordu oyuncuyla ama bence transferi çok zor. Oldukça zor. Yani transfer listesinin ilk sırasında yer alan isimlerden bir tanesi de Lukaku.
Bonservisi de çok yüksek bir daha.
Çünkü Chelsea oyuncuyu kiralık artık göndermeyi düşünmüyor.
İstemiyor, evet.
Bonservisiyle satmayı planlıyor. Onlar da o bölgeye forvet mevkine transfer yapmayı planlıyor ve oradan gelecek gelirle de tabii forvet transferi yapmayı planlıyor. Hem Milan'ın hem Napoli'nin ciddi ilgisi var Lukaku'ya. Sadece bu iki kulüp değil, Avrupa'nın önemli kulüpleri de transfer listesinde yer alıyor Lukaku. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye transferi şu anda yani imkansız demeyelim ama çok zor.
Lukaku dışında bir de hafta içinde Morata ismi çok konuşulmaya başladı. Onunla da alakalı bir bilgi alayım senden abi.
Tabii Morata Fenerbahçe'nin forvet transfer listesinde yer alan bir isim.
Hı hı.
Ancak sadece Fenerbahçe değil, Avrupa'nın üst düzey kulüpleri de Morata'yı transfer etmek istiyor ve Morata'nın temsilcisi de Türkiye'yi düşünmediklerini söyledi, onu söyleyeyim. Yani Türkiye'yi düşünmüyorlar. Yani belki Türkiye son seçenek. Yani düşünmüyor diyemem ama Türkiye son seçenek.
Evet.
Avrupa'nın üst düzey 5 liginde transfer teklifi aldıklarını ve bunları şampiyona sonrası değerlendireceklerini düşündüğünü ve Türkiye'nin şu anda bir seçenek olmadığını vurguladı. Eğer tabii diğer tüm seçenekler olmaz da gerçekleşmez, anlaşamazlarsa tabii Morata her zaman Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan bir isim.
Hı.
Teknik direktör Jose Mourinho'nun da transfer edilmesini istediği bir isim olduğunu söyleyelim.
Peki bu iki isme şu anlık zor dedik. Peki abi Fenerbahçe'nin santrafor adayları kimler?
Beto, Everton'da forma giyen Beto ve Borussia Dortmund'un golcüsü Füllkrug, Almanya milli takımının da formasını giyen bir isim.
Evet.
Bu iki isim Fenerbahçe'nin şu anda gündeminde olan isimler. Forvet transfer listesinde yer alan bir isim. Yerli forvet olarak da tabii Fenerbahçe'de biliyorsunuz Serdar Dursun sözleşmesi sona erdi. Daha henüz belli değil transfer, büyük ihtimalle de yeni sözleşme imzalanmayacak. Diğer taraftan Umut Nayir kiralıktan döndü ama onun durumu belirsiz. O anlamda bir yabancı bir yerli forvet transferi yapılacak. Yerli forvet adayı da Fenerbahçe'nin Rennes forması giyen Bertuğ Yıldırım.
Hı hı.
Daha önce de Fenerbahçe'nin gündemine gelen bir isimdi. Fenerbahçe Bertuğ'u kiralık satın alma opsiyonu kiralık olarak kadroya katmak istiyor. Bu doğrultuda da çalışmalar devam ediyor. Yine Can Uzun ismi de gündemde olan bir isimlerden yerli forvet adayı olarak.
Evet.
Ama yabancı olarak da Beto ve Füllkrug, yine Morata yine isimler arasında ama transferi oldukça zor bir isim.
Füllkrug transferinin olma olasılığını ne kadar görüyorsun? Fenerbahçe bildiğim kadarıyla bayağı ilgileniyor.
Bu da şampiyona sonrası netleşecek. Tabii bu transferde bir de şöyle bir durum var. Borussia Dortmund o bölgeye bir forvet transferi yapmayı planlıyor ve oyuncunun da satışına sıcak bakıyor. Şampiyona sonrası bu transfer netleşir diye düşünüyorum.
Peki abi alacaklarımızı en azından yani hangi bölgelere transfer yapılacağını konuştuk.
Şunu söyleyeyim, bir de kanatta Samardzic transferi gündemde Sırp oyuncu ile ilgili.
Buyur. Özellikle Mourinho istiyor sanırım o oyuncuyu.
Tabii Samardzic transferi istiyor. Samardzic bonservis kulübü 25 milyon euro gibi bir bonservis bedeli istedi.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin 14 milyon euro artı bonuslar da bonus içeren bir teklif sunduğunu söyleyelim. Tabii Samardzic aynı zamanda bir Dusan Tadic hayranı. Tadic'le küçükten fotoğrafları falan da var.
Evet.
Mourinho da ısrarla bu oyuncunun transfer edilmesini istiyor. Çünkü Mourinho sol kanatta hızlı, dribling özelliği olan daha hızlı oyuncular istiyor. Samardzic de Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan isimlerden bir tanesi. Dilersen orta sahaya da değinebiliriz.
Tabii ki abi.
O Danimarka'dan Højlund ismi gündemde.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin transfer listesinde yer alan isimlerden bir tanesi. Diğeri de Yusuf Fofana. Yine gündeme gelen isimlerden bir tanesi. Fenerbahçe orta sahaya da bir transfer yapmayı planlıyor. Çünkü geçen sezon hem İsmail Yüksek'in hem de Fred'in yokluğu oynamadığı maçlarda, cezalı veya sakat olduğu maçlarda Fenerbahçe orta sahada sıkıntı yaşamıştı. Yeni sezonda bu sıkıntıyı yaşamak istemiyor ve orta sahaya da bir transfer yapmayı planlıyor. Bu isimler işte Højlund ve Fofana isimleri.
Bilgin var mı bilmiyorum ama sormak istedim abi. Mourinho'nun Krunic hakkındaki düşünceleri neler?
Şimdi Krunic tabii bu sezon başı kampı bence belirleyici olacak onun için.
Evet.
Geçen sezon devre arasında transfer edildi. Bir uyum süreci yaşandı. Tabii herkes onu Fred'le kıyaslamıştı ama şu ana kadar aldığımız bilgiler, Topuk Yaylası kampında aldığımız bilgiler oldukça hırslı ve istekli.
Hı hı.
Fenerbahçe'de kalmak istiyor. Mourinho ile birlikte çalışmak istiyor. Ama tabii bu süreç Avusturya kampı sonrası netlik kazanır Muzaffer.
Peki birazcık da takım içindeki oyunculara dönelim. Transfer ihtimallerine bakalım. Ferdi Kadıoğlu'yla başlamak istiyorum abi. Ferdi'nin akıbeti nedir?
Şimdi Ferdi Kadıoğlu Borussia Dortmund'un ve Arsenal'in ciddi bir ilgisi var. Özellikle Borussia Dortmund Fenerbahçe'ye 22 milyon euro seviyelerine kadar çıktığı ifade ediliyor Ferdi için. Önerdiği bonservis bedeli. Ama Fenerbahçe'nin beklentisi Ferdi için astronomik bir teklif. Bu astronomik teklif 30 milyon euro ve üzeri rakamlar. Hatta Borussia Dortmund'u Fenerbahçe Ferdi'ye ilgisini herkes artık Alman basını da yazmaya başladı.
Evet.
Ama Fenerbahçe'nin cevabı şu oldu. 30 milyon euro seviyelerine çıkarsanız görüşmelere başlayabiliriz şeklinde oldu ve bu anlamda Borussia Dortmund biraz geri adım attı. Diğer alternatiflere yöneldi ama halen vazgeçmiş değil. Özellikle milli takımdaki performansının ardından da Ferdi'ye ben tekliflerin bu tekliflerin devamının geleceğini düşünüyorum.
%100.
Borussia Dortmund ilgileniyordu. Ciddi bir teklifte bulundu. Fenerbahçe resmen teklifte bulundu. Diğer taraftan Arsenal'in bir ilgisi vardı. Şampiyona sonrası bu ilginin resmi teklife dönmesini bekliyorum. Yine Napoli'nin, Conte'nin çalıştığı Napoli'nin de bir ilgisi vardı Ferdi Kadıoğlu'na. Özellikle milli takımın Avrupa Şampiyonası'ndaki performansının ardından Ferdi Kadıoğlu'na bu teklifler gelmeye devam edecek. Ama Fenerbahçe'nin Sayın Ali Koç ve Teknik Direktör Jose Mourinho artı Sportif Direktör Mario Branco ile yaptığı toplantılarda Ferdi Kadıoğlu için satmama kararı aldığını biliyoruz.
Hı hı.
Astronomik bir teklif gelmez ama 35 milyon euro civarında, 30 milyonun üzerinde bir teklif gelirse de bu teklifi değerlendirir Fenerbahçe. Ama şu anda satılmaması yönünde bir karar alındığını net bir şekilde söyleyelim. Ama bu dediğim gibi astronomik bir teklif olmazsa.
Peki abi Oosterwolde?
Oosterwolde'ye de ciddi olarak transfer teklifleri var. Özellikle Premier Lig'den iki kulübüm var. Brighton ve West Ham United ilgileniyor. Oosterwolde'nin temsilcisi de İngiltere'de kendisini isteyen, Oosterwolde isteyen kulüplerle görüşmelerde bulundu. Fenerbahçe'de ayrılık olabilir mi? Olabilir. Onun da sözleşmesinde şöyle bir madde var. Karının 6 milyon euro bonservis bedeliyle Fenerbahçe'ye katılmıştı Parma'dan. Satış karının %30'unu Parma kulübüne verecek Fenerbahçe. Dolayısıyla diyelim ki 20 milyon euroya satıldıysa Fenerbahçe 14 milyonun %30'unu Parma kulübüne anlaşma gereği vermek zorunda.
Hı hı.
İkili rakamlı teklifler geliyor Oosterwolde için ama Fenerbahçe yönetimi tıpkı Ferdi Kadıoğlu'nda olduğu gibi Oosterwolde'de de zorun astronomik bir teklif almadığı sürece satmayı düşünmüyor. Onundan yararlanmayı düşünüyor. Ferdi Kadıoğlu'na dönersek de Ferdi Kadıoğlu şöyle bir oyuncu. O yönde takdir etmek gerekiyor. Fenerbahçe aidiyeti olan bir oyuncu. Bu kadar üst düzey kulüpler tarafından takip edilen, transferi istenen bir oyuncu gitmek ister ama Ferdi bu konudaki kararı tamamen Fenerbahçe yönetimine, Sayın Başkan Ali Koç'a bırakmış durumda ve alınacak karara saygılı olacağını dile getiriyor. İlla ki gitme gibi bir düşüncesi yok. Eğer kalırsa, gitmezse de Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşayıp Kupayı kaldırıp ondan sonra Avrupa'ya gitmeyi düşünen bir isim. O anlamda da bu aidiyeti yüksek olan bu oyuncuyu Fenerbahçe taraftarı da zaten kaç milyon euro verirse de satmayın şeklinde yorumlarda bulunuyor ama dediğim gibi astronomik bir teklif gelirse belki üzülerek de ayrılmak zorunda kalabilir Fenerbahçe.
Evet. Valla gider gitmez bilmiyorum abi ama Ferdi Kadıoğlu şu an için artık gerçekten bir Fenerbahçe efsanesi diyebilirim ben kendi adıma yani. Çünkü hem karakteriyle hem oyun tarzıyla hem bu transfer sürecindeki olgunluğuyla diyelim.
Gerçekten öyle.
Yani taraftarın gözdesi.
Şöyle söyleyeyim Muzaffer, transfer sürecindeki tavrıyla da yani bak düşün, yani seni Borussia Dortmund istiyor, Almanya'da Bundesliga'nın önemli kulüplerinden bir tanesi.
Evet, onu dedim ya. Evet.
İngiltere'den Arsenal, İtalya'dan Napoli'nin ilgisi dahilindesin. Transfer listesinde yer alıyorsun. Bu şampiyona sonrası bu kulüpler belki başka kulüpler de devreye girecek.
Tabii.
Ama sen halen bu konuda illaki gideyim düşüncesi yok. Eğer kalırsam da Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşayayım düşüncesinde olan bir oyuncusun. Fenerbahçe yönetimine de zorluk çıkarmıyorsun. O konuda baskı da uygulamıyorsun ve tamamen kararı Sayın Başkan Ali Koç'a bırakmışsın. Ya onun alacağı kararda saygı duyacağını ifade etmişsin. Bu konuda da takdir edilmesi gerekiyor.
Vallahi helal olsun diyelim. Fenerbahçe Çağlar Söyüncü'yle anlaştı abi. Bu işin detaylarını öğrenebilir miyiz?
Aslında burada ilk programlarda hep söylemiştik Çağlar Söyüncü ile Fenerbahçe devam edecek diye ve sözleşme şartlarında Fenerbahçe anlaştı Çağlar Söyüncü ile.
Evet.
Atletico Madrid'le de bonservis pazarlıkları devam ediyor. Fenerbahçe'nin bu transferi 4 milyon euro 5 milyon euro bandındaki bonservis bedeliyle Çağlar Söyüncü'ye kadroya katacağını söyleyelim. Atletico Madrid'de Çağlar Söyüncü'ye tek şu ana kadar gelen resmi teklif Fenerbahçe'den. Çağlar Söyüncü de Fenerbahçe ile anlaştı ve Fenerbahçe'de oynamak istediğini Atletico Madrid yönetimine iletti. Bu konuda da Atletico Madrid'in artık bonservis konusundaki inadı biraz kırılmış durumda. Pazarlıklar devam ediyor ama bu pazarlıkların Avusturya kampı süreci içerisinde tamamlanıp Çağlar'ın da Avusturya kampında takıma dahil olmasını bekliyorum.
Peki Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho Avrupa Kupalarını takip ediyor. Milli takımı da yakından takip ettiğini biliyoruz oyuncuları gözlemlediği için. Mourinho'nun milli takımda Fenerbahçeli oyuncular arasında özellikle beğendiği, yönetime ilettiği isimler var mı?
Şöyle söyleyeyim, Mert Müldür biliyorsun hem ilk maçta da forma giymişti, son maçta da forma giydi. Yani Mert Müldür'ün performansını çok beğenmiş Mourinho. Şöyle söyleyeyim, Mourinho yeni sezonda Mert Müldür'le daha fazla ilk 11'de oynadığı veya direkt ilk 11 oynadığı maçları çok fazla göreceğiz Mert Müldür'ün. Mourinho çünkü hem İtalya'dan da tanıyordu oyuncuyu. Milli takımdaki performansından da oldukça etkilenmiş. Yine İsmail Yüksek uzun süren bir sakatlığı vardı. Milli takımda oynayıp oynamayacağı belirsizdi. O da şampiyona yetişebilmek için yurt dışına gitti. Özel olarak tedavi gördü ve bir şampiyona yetişti. Dün önceki günde son maçta da milli takım maçında forma giydi. Çekya maçında forma giydi ve gerçekten iyi bir performans ortaya koydu ve Mourinho'nun da İsmail Yüksek'in performansını da beğendiğini söyleyelim ve İsmail Yüksek de Mourinho'nun şu anda gözde isimlerinden biri olacak yeni sezonda. Onun da takımda kalmasını istiyor Mourinho ve o anlamda da Mourinho'nun İsmail Tıpkı Mert Müldüroğlu gibi İsmail Yüksek de Mourinho'nun değişmezler arasında yer alacak. Onu söyleyelim.
Peki abi, ayrılması neredeyse kesin olan oyuncular kimler?
Şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'nin şu anda 16 yabancı oyuncusu var.
Evet.
Sözleşmesi devam eden. Bu 16 yabancı oyuncudan Joao Pedro ile yollar ayrılacak.
Hı hı.
Gremio kulübüne satın alma opsiyonunu kiralık olarak gitmişti. Haziran ayında sözleşmesi sona eriyor. Temmuz ayı başı Gremio kulübü satın alma opsiyonu kullanmayacağını artık iletti ve Fenerbahçe'ye geri dönecek. 30 Haziran'da sözleşmesi sona eriyor. Temmuz başı gibi Fenerbahçe'ye geri dönecek. Ama temsilcisi İstanbul'a geldi. Fenerbahçe sözleşme fesih görüşmelerini sürdürüyor. Oyuncuya kadro planlamasında, yeni sezon kadro planlamasında düşünülmediği iletildi. Oyuncuya kulüp bulması yönünde talimat da gitti. Ama tabii oyuncunun bir yıl daha sözleşmesi var. Sonuç bir yıl sözleşmesi olduğu için de oyuncu da alacaklarının tamamını alıp öyle ayrılmak istiyor. Bu da tabii Fenerbahçe yönetiminin elini kolunu bağlayan bir nokta ama karşılıklı anlaşmayla yoldan ayrılması veya gelen tekliflerin değerlendirilip başka bir kulübe gitmesi söz konusu olacak Joao Pedro'nun. Ama tabii Fenerbahçe'nin aldığı yüksek yıllık ücrette bu transferin diğer kulüplerle anlaşmasındaki en önemli etkenlerden bir tanesi. Oyuncu kalan ücretlerinin tamamını istiyor. Bu tüm kulüplerin, bir de Türkiye'deki tüm kulüplerin yaşadığı en önemli sıkıntılardan bir tanesi. Tabii bu oyuncuların yanı sıra işte Güney Novi Pazar kulübüne kiralanan Jinho vardı. O yeniden kiralanacak. Çünkü Düzce kampında da yer almıyor. İşte Mısırlı stoper Ömer Fayat Novi Pazar'da geçen sezon kiralanmıştı. O Iğdır Spor'a kiralandı. Onunla da yollar ayrılacak. Crespo'nun Mourinho Topuk Yaylası tesislerindeki kampta Crespo ile yakından ilgilendiğini biliyoruz. Crespo da oldukça hırslı ve istekliymiş. Bu Mourinho'nun gözüne girmeye çalışıyor. Crespo'nun durumu kamp sonrası belli olur. Diğer taraftan işte Krunic'in onun da Avusturya kampı sonrası belli olacak.
Belli olacak.
Ama Kent'le yolların ayrılmasını bekliyoruz. Ryan Kent'le yolların ayrılmasını bekliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Fenerbahçe bir şekilde 12 yabancıya indirecek ama yeni transferler gelirse ki 3 tane, en az 3 ya da 4 transfer yapılması bekliyoruz. Dolayısıyla diğer farklı isimlerin de ayrılması gündeme gelebilir. Osayi Samuel konusu. Osayi Samuel'le bir yıllık bir sözleşmesi kaldı Fenerbahçe'nin. Sözleşme uzatma görüşmeleri devam ediyor. Eğer sözleşme uzatma görüşmelerinde anlaşma sağlanamazsa Osayi Samuel'in bir satışı gündeme gelebilir Muzaffer, onu söyleyeyim. Çünkü bir yıllık sözleşmesi kalıyor ve oyuncunun gelecek sezon bedava gitme ihtimali söz konusu var, olabilir.
Hı.
Yeni yapılacak transferlere göre de Osayi Samuel'le de yollar ayrılabilir. İyi bir bonservis bedeli teklif gelirse.
Abi teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Haftaya görüşürüz.